Sevgili dostlarım merhaba. Kuyeta Kuşadası Yerel Tarih Dergisi'nden Belma Özgün ben. Utarit Bilgütay kimdir? Utarit biliyorsunuz Merkür gezegeninin diğer adı. Utarit Bilgütay ise Kuşadası'nda doğmuş bir bilim kadını, ilk bilim kadını. Ali Alkış kendisiyle ilgili bize bilgileri aktarırken Efe Suphi Bey'in en büyük kızı olarak 1925 yılında doğduğunu söylüyor. Efe Suphi Evi, Kuşadası'nda Çalıkuşu Evi ile yan yana Yıldırım Caddesi'nde Kuşadası Belediyesi tarafından restore edilmiş ve şu anda gezilebilir mekanlarımızdan. Utarit Bilgütay, Kuşadası'nda 7 Eylül İlkokulu'nda, Mahmut Esat Bozkurt Ortaokulu'nda okumuş. Lise olmadığı için İzmir Kız Lisesi'ne geçmiş. Başarılı bir öğrenim hayatından sonra üniversitede jeoloji mühendisi olmuş. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde jeoloji bölümünde çalışmış. Daha sonra ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde profesör olmuş. Öğrenciliği sırasında tanıştığı eşiyle birlikte Amerika'ya yerleşmiş. İki oğlu ve bir kızı olmuş. 2011 yılında Utarit Bilgütay'ı kaybedinceye kadar kendisi bilim alanında Kuşadası'nın ilk kadınlarından biri olma özelliğini taşıyor. En büyük vefası ve sevgisi Kuşadası'na şöyle: her yaz kendisi, eşi, çocukları, torunlarıyla birlikte Kuşadası'nda geliyorlar. Ve hiç unutmuyorlar, eski dostlarını anıyorlar. Biz de Utarit Bilgütay'ı saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun. Kuşadası Yerel Tarih Dergisi'nden Belma Özgün ben. Kanalıma abone olmayı ve zil sesini etkinleştirmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.